Selam. Aslında bugün yani çekmem bu kadar da şart değildi. Çünkü çok hastayım ve sesim çok garip. Ve yani sesim garipken bir podcast atasım falan yok yani. Çünkü beni şu an tek iletişim geçtiğimiz şey sesim ve sesim önemli. Ve neyse ki yani tam bu podcast'e başladım ya sesim düşük oldu böyle. Sesim çıkmaz oldu. Yani habire bir şeyler çıktı ama yine de çekeyim dedim. Olmadı çok kötüyse, sesim benden başka biri gibiyse atmam ama çekeyim dedim yine de. Ee, tam da sabah e, podcast dinliyordum. Yine sevdiğim podcastlerden. Ee, Ulutaş Afor, Af, <laughs> asla okuyamıyorum. Ee, çok iyi podcastler yapıyordu ve o da tam hastayken çekmişti podcast. Yeniydi onun podcast'i de ve dedim o çekiyor, ben de çekeyim o zaman. Tabii onun sesi benimki gibi kadar bir farklılık yoktu. <laughs> Benimki çok aşırı farklı. Neyse. Ee, yani bugün boşalmak hakkında konuşacağım. <laughs> Böyle deyince garip geliyor ama hani yani bundan kastım benim duygusal boşalmalar. Mesela sinirlenince aniden patlamalar dersin, hani patladım artık falan. Ama benim hani bahsettiğim bütün duygulara, üzüldüğünde o bir anda üzülüşler, o boşalış, mutluluk, yani hepsi, hepsini kapsayan bir şey. Ee, yani çoğu ses podcastimde, hatta ilk podcastimde de bu tarz şeylere değinmiştim. Yani bir zamanlar bütün duygularımı yaşamadığım, onları susturduğum dönem olmuştu ve o dönemin ardından bir patlayış yaşamıştım. Yani ama e, hayatımda gelen bir patlayıştı, ben değil. Ve o yaşadığım şeyler bir anda o duygusuzluğumdan çıkarıp beni bütün duyguları yaşatmıştı ve o kadar zordu ki benim için. Çünkü uzun zamandır bir duygu yaşamamış bir insan olarak önüne bir sürü olayların gelmesi ve duygusal olarak tepki verme isteği ve ama hani bayağıdır yapmamışsın, o yüzden hep aşırı şekilde oluyor. Yani atıyorum on üzüleceksen yüz üzülüyorsun falan. on sinirleneceksen yüz sinirleniyorsun. Yani her şeyi en dipte yaşadığım zaman oldu ve e, şu an hala onları böyle küçük çaplı yaşadığımı fark ettim. Çünkü eminim siz de yaşıyorsunuz mesela bu tarz şeyler. Özellikle sinirde, sinir konusunda. Mesela birine sinirleniyorum ve bunu mesela atıyorum söyle, bazen söyleyecek insan olmuyor. Yani nasıl desem, karşındaki anlayacak biri olmuyor. Senin söylediğin sözden bak şu yüzden sana sinirleniyorum falan.
Ama e, yani bazen söyleyebilecek insan varsa söylemeye çalışıyorum. Çoğu zaman da söyleyemiyorsun. Mesela bazı insanlar olur ki seni sinir eder. Ama yani mesela atıyorum e, böyle toksik derecesinde bir sinirden bahsetmiyorum. Yani onu şey gibi hissedersin. Böyle yaz ayında taşıdığın gereksiz mont. Hani ah hava belki soğur diye alırsın ve sonra bütün gün onun yüzünden böyle yorucu geçer onu taşımak. Bazı insanları aynen böyle hissediyorum. Bazı insanlar bana aynı o montun verdiği yorgunluğu veriyor ve mesela bana bir şey katmıyorlar. Ve çoğu zaman bu insanları hayatımdan çıkarıyorum ama bazen yani ya çıkaramayacak derecede oluyorsun ya da sana öyle bir yapışmış ki hani ya git ne nasıl git diyeceğim. Ya garip <laughs> bir konum oluyor. Ama o insanlara olan karşı e, sinirim oluyor içimde böyle tek tek. Her seferinde onu öyle taşımak zorunda olduğum mont gibi hissettiğimde içimde bir sinir. Böyle o böyle doluyor, doluyor, doluyor ve en sonunda boşalıyor. Bazen küçücük bir konuda o kişiyi hayatımdan siliyorum. Bazen e, yani öyle. Ve şu an hala öyle boş hissettiğim insanlar var. Ya bilmiyorum, bu benim karakterimden de kaynaklı olabilir. Ben mi çok seçiciyim? Bende mi sorun var? Yani insanlar bu kadar devam edebiliyorken benim bir yani bilmiyorum. Bende de olabilir ama sanmıyorum. Bazen de seçici olmak gerek ve herkese sevemem. Herkesle yola devam edemem. Bazen insanlar bana o mont gibi hissettirebilirler. Yani normal bu. Ve yani onlara söylemem gerek mi? Gerekmemek mi? <laughs> Bilmiyorum. Mesela ya yeter artık diyesim geliyor. Çünkü ya biliyorsun elinde sonunda bir şey olacak ve ona patlayacağım ben. Ve çok yani bu sefer de patladığım zaman da suçlu durumuna düşüyorum. Çünkü saçma şeye patlamış oluyorum o zamanlar. Neyse. Sinir <laughs> konu biraz dur. <laughs> Çayımdan bir yudum almak istiyorum. Normalde her zaman yanımda kahve olurdu. Ama hastayım. Hastayken kahve içemem. Ama kahveye aşığım. Bir Lorelai Gilmore'um. İzlediysen. <laughs> İzlediysen ne devamını ne diyeceğimi bilemedim. Şu an beynim çalışmıyor. Cümlemi devam ettireyim bari. İzlediysen Luke'a bayılıyorum. <laughs> Neyse. Ee, şimdi yani bu sinir konusunu geçeyim. Bir de o üzgünlüğe aynı şey ya. Hepsi aynı şey. Hepsini bastırıyorsun, bastırıyorsun ve en sonunda Ee, ya boşalıyorsun. Yani çok saçma şekilde boşalıyorsun ve daha da acı çekiyorsun. O siniri yaşamak varken, o siniri dile getirmek varken en sonunda ya sinir bu arada çok böyle yani çok uzun bir konu aslında. Ben direkt sinir üzerine konuşmak istiyorum bir şeyleri. Çünkü zamanında <clears throat> çok fazla kez böyle küçükken aşırı öfke problemim vardı ve aşırı sinirli bir insandım ve çoğunu unutmuşum bile. Geçmişteki arkadaşlarımla falan konuşurken diyorum o ben bu kadar sinirli miydim? Nasıl olur? Yuh falan oluyorsun çünkü inanamıyorsun kendine. Ve gerçekten sinir böyle başlı başına bir konu ve <clears throat> benim için özellikle onu başka bir podcast'te konuşmak isterim. Ee, neyse. Şu anda upuzun oldu aslında. Şu anda konuşabilirim. Üzgünlüğe geçersem e, bazen bazı şeyler üzülüyorum ama içime atıyorum. Görmezden geliyorum. Açıyorum bir komedi izliyorum. Hani öylesine boş veriyorum. Gülmeye çalışıyorum falan filan. Ve o tekrar oluyor, tekrar oluyor. Ve en sonunda öyle bir patlıyorum ki bu sefer hani yani o üzgünlüğümü daha da paranoyak şekilde yaşıyorum. Olmamış şeyleri olmuş gibi görebiliyorum falan. Hani o kadar da değil, şu an böyle garip oldum ama yani şöyle söyleyeyim. Gözümde büyütüyorum o üzgünlüklerimi. Gözümde daha da korkunç yere sokuyorum. Ve o şekilde boşalma yaşarım. Veya mutluluk. Yine o hiçbir şey hissetmediğim dönemde yaşamıştım bunu. Bir gün gece yani, e, kahkaha atarak uyandım. Rüyamda çok saçma bir şeye gülmüştüm. Neye güldüğümü hatırlamıyorum ama hatırladığım bir şey vardı, tavuktu. Tavuk. Yani inanabiliyor musun? Tavuğa güldüm. <laughs> Yani tavuk için gece rüyandan kahkaha atarak uyanmak. Sanırım tavuk garip e, ötüyordu. Tavuk değil o zaman, horoz. Bilmem tavuklar niye ötmüyor? Neyse. Bak ataerkillik. Şerefsiz tavuklarda da var. Niye horoz ötüyor? Horoz istediği kadar bağırıyor, tavuk bağıramıyor. Allah Allah ya, sinirlendim. <laughs> Neyse. Ee, yani mutlulukta bile bunlar yaşanıyor. Bu tabii yani kimse böyle mutluluğunu gizlemeye çalışmıyor ya da hani bu, bunu çok az yaşıyorsunuzdur eminim ki ama bazen hani vücudun o kadar şeye ihtiyaç duyuyor ki mesela atıyorum sen uzun zamandır diyelim mutsuzken e, o gülmeye ihtiyaç duyuyor. Sebepsiz şeylere gülmeye başlıyorsun. Yani hiç fark ettim mi bilmiyorum. Saçma sapan güldüğün dönemler oldu mu hani saçma sapan şeylere? Benim oldu işte. O tavuk, horoz rüyamda ona kahkaha atarak niye uyandım?
<laughs> Ya onun dışında daha birçok şey var. Yani hype noktaları yaşarım mesela bazen. O kadar hani hype ya o hype noktası o kadar güzel ki ya bilmiyorum. Bunu bunu bence herkes yaşamıyor ya. Yaşıyor mu ya da? Hani böyle alkolsüz malkolsüz hiçbir şey almadan böyle hype olabiliyor musunuz? Yani ben oluyorum ve manyak gibi güzel bir şey. Ve ne tetikliyor tam olarak bilmiyorum ama mesela ilk podcast'imi çektikten sonra da öyle olmuştum. Bayağı bir hype olmuştum. Wow, sonunda başardım. Sonunda <laughs> bir şey yaptım istediğim şeylerden birine falan. Hani böyle ondan sonra diyelim ilişkilerde yaşadığın şeyler falan ya da hani bilmiyorum, bazen bir sebepsiz yere bir hype'lanabiliyorum. İşte bence vücudun vücudun ihtiyacı olduğunda bunları aşırı şekilde gösteriyor sana. Ve mutluluk hariç diğerleri çok kötü. Diğerlerini deneyimlemek çok kötü. Veya onun dışında mesela şu an hastayım ve hastayken hani bayağı uyuyorum şu an. Normalde bu kadar uyumam. Ve şu anda onu fark ediyorum. Yani bedenim belki de hani uyumam gerekiyordu. Belki de uyumam, full uyumam gerekiyordu da hasta oldu. Hani o kadar çok harekete, o kadar çok diyelim duygular yaşamaya falan, bunlara ara verip bana hani dinlen, uyu, bir şey düşünme, bir şey yapma. Sadece uyu, kalk ve dizi izle. Dizi izle, bir şey izle, uyu. Hastayken yaptığım en sevdiğim şey çocukluğumdan beri. Hastayken hep film, çizgi film falan izlerdim böyle. Animasyonlar. En izlediğim Buz Devri'ydi. Bayılırım, aşığım. Oradaki yeşil karakter vardı ya, adı neydi? Adını unuttum şu an. O karakteri kendime çok benzetiyorum. Annem falan da çok benzetiyor. Çok çok benziyoruz. <laughs> Bilmiyorum, bütün salak karakterleri bazen kendime benzetirken aslında salak mıyım sorusu da kafamda oluşuyor ama <laughs> bilmiyorum. Ve işte çocukluğumdan gelen bir gelenek daha. Hastayken mutlaka bir şey izlerim. Friends'e yeniden başladım ve habire onu izleyip duruyorum. Çok zevkli. Hasta, hasta olmanın en zevkli yanı bu. Hiçbir şey düşünmüyorsun. Sorumluluklarını yapmak, yapmadığın için üzülmüyorsun. Full sevdiğin bir şeyleri izliyorsun ve uyuyorsun. Demek ki bedenimin buna ihtiyacı vardı diyorum şu an. Mesela demek ki ona ihtiyacı var. Ve onu yaşıyorum. Ama maalesef ki yarın üniversiteye gidiyorum. Doktor niye bana sadece tek günlük rapor verdi anlamış değilim. Ölüyorum şurada. Biraz daha uyumama ve Friends izlememe izin ver. Ama vermedi. Aslında sormadım. İşte bu da bir başka konu. Niye sormadım? <laughs> Niye ya, sorsam verirdi eminim ki. Sadece bugüne verdi. Neyse. Bu ses çok karman çorman oldu ama hiç umurumda değil. Hoşuma gitti.
Hoşuma gitti. Bir belli bir konu üzerine konuştum ama biraz daha arkadaş gibi oradan buraya daha da çok gitti. Hoşuma gitti. Ama bunu daha da çok açıp mesela bu konuda kitaplar okuyup konuşmak da isterim. Çünkü bu konu gerçekten hani ya paramparça ediyor bazen. Özellikle üzgünlük konusunda. Yani insanı depresyona sokuyor gibi. O yaşamadığın o mutsuzlukları bir anda yaşayınca ya da o siniri yaşayınca birçok arkadaşım birçok arkadaşımla konuşmaya kestim. Sadece birisi aklımda. <laughs> Onun dışında çok aklımda olan kimse yok ama hani yine hep sinirden yaşamıştım mesela o kaybettiğim arkadaşımı da. Neyse, o da geçti gitti. Ona da şu an üzülmüyorum. Her üzgünlük geçer. <laughs> Bunu unutma. Ve bu da böyle bir podcast. Umarım eğlenmişsindir. Görüşürüz. Kendine iyi bak.